Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ben yayındayken sizlerin almış olduğu kesitlerle falan filan chatimizde 3-5 tane kardeşimiz var. Bu kardeşlerimiz böyle komik montajlar, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şuralarda göreceğiniz gibi şöyle ekranda zaten şu an zibilyon tane görüyorsunuz. Bu videoları izleyeceğiz. Bakalım bir tepki verelim ya. Yayında zaten izlemiştik. Yayında zaten tepki vermiştik ama bunu neden YouTube bir videosu yapmayayım diye aklıma geldi dedim. Mantıklı ama. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Ondan sonra umarım müziklerden dolayı, yani sonuç olarak çocuklar montaj yaparken arkada müzikler kullanıyorlar. Müziklerden dolayı telif yemeyiz. Şimdi ilk videomuza geçelim arkadaşlar. YouTube arkadaşlar Roundel yazdığınız zaman zaten benim videolarımdan ziyade örnek veriyorum. Ahmet Edit, Aztekro, Clitace, ondan sonra Turan, Montaj God, Zamlo falan filan diye zaten kanallar falan filan var, görebiliyorsunuz buralardan. Ben yukarıda sekme olarak açtım zaten. İlk başta Aztek'in yaptığı. Aztek bu aralar chatte yeni olan bir kardeşimiz ve yeni yeni başladı böyle montaj işlerine. Umarım hani zaten kanalları aşağıda belirteceğim. Zaten Aztek'in kanalını falan filan aşağıda belirteceğim. Oradan abone olup çocuklara motivasyon falan filan sağlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. İlk yapmış olduğu montajı izletmek istiyorum ilk başta.
Rapten önce ne yaptığımı anlatayım sana. Batı Ataşehir Ağaoğlu sitesi. Haftada 500 lirayla istediğime erişirdim. Özel arabayla Suadiye Lisesi. Ben parayla değilseydim 2000.
Aa, burada Opike o hareketi yapmayacaktı.
Salaklar. Hadi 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 işte bu be.
Onlar için ailemi de arka plana attım. Yukarıda evim vardı, kömürlükte neden yattım?
Aga be, çek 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 aşağı çek. Ama bu çocuk bu montaj işlerini gerçekten başarıyor. Aztek gerçekten de başarıyor abi. Hani sadece kesit kat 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 kesitleri birleştirip montaj videosu diye yayınlamıyor. Yani benim yaptığımı yapmıyor.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Benim yaptığımı yapmıyor. 2 hafta kalmış. İnşallah hepiniz sevgililerinizle birlikte girersiniz. Yaşasın sağ eller cumhuriyeti. Burada da tipik yayınlarda oynadığım oyunlardan falan filan güzel vuruşlar.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, you're
Aztek Roundel'a kısa deneme, umarım seversiniz demiş. Zaten ben videoyu falan filan like atmıştım arkadaşlar. Biz şimdi birinci videodan ziyade şimdi Clitace'in yaptığı montajlara gelelim. Clitace bizim chatte daha eskiden olan bir kardeşimiz ama şu an pek chatimizde pek montajımızı yapmıyor. Buradan Clitace'e sesleniyorum. Clitace! Artık geri dön.
Clitace is back bebeğim. Come. Kısa montaj ama içine sevgimi kattım diye bir serisi var Clitace'in arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 video. Ben bunun hangisini açsam diye düşünüyorum. 1'i açalım ilk başta. 1'i açalım.
Chat, ne yapıyorsunuz? Tamam, güldük eğlendik, biraz ciddiye alalım amına koyayım ya.
Bu zaten benim kanalda da paylaşmış olduğum videolardan biriydi.
Biz burada bir yayın yapıyoruz yani. Ciddi mi müessese? Siz buraya eğlenmeye mi geliyorsunuz amına koyayım? Siz buraya eğlenmeye ne sandınız beni? Palyaço falan mı? Yayıncı mı sandınız siz beni?
Şu yakın zoomlar aşırı derecede bana <laughs> komik geliyor abi. Bir anda böyle burnumun içine falan giriyorsunuz ya. Aa, bu kısım çok güzel, bu kısım çok güzel. Chat!
Ha hayır, Klateis dur bekle oğlum.
Arkadaki şarkıda çalan
Gerçekten sıçtım ağzına.
kalbinde bir kiracı. Ben sana bir kahve ısmarlattıram da kendine gel.
Ben sana bir kahve ısmarlattıram da kendine gel. Sen misin ilacım lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi <laughs> gerçekten yapıyorlar. Bu çocuklar gerçekten yapıyor.
Bu Darius nerf mi yedi abi?
Helal olsun, gerçekten helal olsun ya. Elinize sağlık. Bundan sonra ne vardı bir de?
Uzatıyor.
Gerçekten elinize sağlık arkadaşlar. Ahmet'in paylaştığı da 1 ve 2. videolar var. Bunlardan hangisine baksam diye düşünüyorum. Roundel Funny Moment 2'ya mı yoksa 1'e mi bakalım? Buna bakalım. 140 izlenmiş lan. Oğlum benim videolardan fazla izleniyor. Ha evet, bunu biliyorum. Sab olun bu arada. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve yorumlarda öyle en sevdiğiniz hangi montajcı. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da en sevdiğiniz montaj yapan kişinin ismini yazın. Aztek mi, Kılıteis mi, Ahmet mi, Rakan mı? Rakan zaten Ahmet'ti, bir saniye. Her neyse, hadi bakıyorum.
3, 2, 1, 0. Başladı countdown, sona kalan hero.
Köpürürsün.
Burası merkez Fight Club.
Cem tam okumaya başladığın sıra yayın... Ananı sikeyim o ne? Aga be. Ben bu fotoğrafı çekildiğimde kaç yaşındaydım lan? Arkas'ta staj yapıyordum o zaman. Kaç yaşındaydım ya? 17 miydi? 17 yaşında falandım herhalde bu fotoğrafı çekildiğimde.
Tabi bu olayları bilmeyen insanlar, bu olayları bilmeyen ne alaka mı, böcek ne alaka falan filan, bu ne falan filan diye düşünebilir. Tabi yayında olmadığınız zaman zarfında o an neler yaşandığını bilmiyorsunuz tabii ki de. Şimdi ben bunu anlatsam da o esprisi kalmaz. Ama bu kısım gerçekten de ilk izlediğimiz zaman kahkahalar atmıştık.
Doyuracağız, doyuracağız.
Şu roketlikle uçmayı öğrenebildiğim zaman gerçekten efsane oyun oynayacağım da. Hayır bak ben orada topu bekliyorum. Sal be beni. Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun yani, anladın mı? Orada bana vurma.
Excuse me, sir. Yes. But what would happen if, for some reason we ignore, somebody unlocked 100% of the cerebral capacity?
Bilemediğimiz bir sebepten ötürü bir beyninin %100'ünü kullanabilseydi ne olurdu?
100%?
%100'ünü mü?
Yes.
Evet. Yine Roundel efsane bir şekilde Fortnite oynuyor.
İşte bu be. Hadi bakayım.
Başka ne var? Oo, tamam gençler, başlıyorum. Hayır, bunu da yapmazsın şimdi. Bunu da yapmazsın. Ben 2 yıldır yayın yapıyorum arkadaşlar. Montaj God'da en eskilerden gelen bir şey. Bu kliplerden de bir kısmını benim kanalımda görmüş olabilirsiniz.
Zanlı kimdi ya?
O zamanlar yeşil saçlıyım abi. O zamanlar yeşil yeşil kafayım.
Kimdi?
Tipe bak amına koyayım.
Zanlı kimdi?
Ben nasıl bu saçlı sokağa çıkıyormuşum ya? Sigara yakasım geldi şu an. İçmeyeceğim. Çünkü YouTube'da videodayız. Bu gerçekten efsane. Hani o zamanlar efsane oynuyordum abi oyunları.
Oha! Oha!
O zamanlar efsane oynuyordum. Öf, Thompson.
Allahsız mısınız be?
LoL'ün ilk sezonlarında arkadaşlar, ay LoL'ün diyorum, Fortnite'ın ilk sezonları da şey değildi. Herkes bu kadar çok build yapmıyordu. Herkes build'de oynamıyordu. İlk hani gerçek savaş vardı ilk zamanlarda.
Ha.
Ya görüyorsunuz zaten.
Efsane gol.
Tabi o zamanlar Logitech C270'te yayın yaptığım için hiçbir tipim, hiçbir bokum gözükmüyor abi. Baksana full karartı. Tamam geç. Buraya geç.
What can I do? I just wanna.
Buraya geç.
Kadar çok asıl son nesil. Hakanlar.
Son olarak da Aztek'in yaptığı montajlardan birisini izleyelim. Bu 2,5 dakikalık bir montajmış. Bunu izleyelim mi?
O nasıl bir goldü?
Beni öldürmeye fermanın mı var? Ağlamaya sızlamaya.
Bu arada Astek'in kanalında arkadaşlar şimdi hemen şurada bırakıyorum şuraya.
Peki.
Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Üzüldüm. Nope. Aa, nasıl lan? Bak ben buraya hala inanmıyorum ya. Hala inanmıyorum abi.
Oğlum.
Nope. Hani benim orada o golü atmam lazımdı.
Atamıyor.
Yoklama alıyorum. Sessiz olun.
Memur burada. Arda burada. Cem burada. Buğra burada. Ananı sikeyim. Hayır! Hayır! Güzel çıkarmışım. Güzel çıkarmışım. <laughs> Annenin nikahı be.
Nikahına beni
Çağır sevgilim. Yine her zamanki gibi full focus Dead by Daylight'a odaklanmışım. Bir donate geldiği zaman direkt altıma sıçıyorum oyun oynarken.
Para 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 para, varlığı bir dert,
Yokluğu yara.
Para para para
<laughs> Ama şuna bir... Ama bak bu kısmı bir çarpı 2x falan hızlandırma alınabilirmiş buraya. Ne oluyor lan? Evet, yayınlarda arkadaşlar bizler böyle şeyler yapıyor. Hepimiz soyunuyoruz ve kafa dansı yapmaya başlıyoruz. Hepimiz soyunup kafa dansı yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bu montajları yapan herkesin gerçekten emeğine sağlık. Dediğim gibi zaten kanalları falan filan açıklama kısmında bırakacağım. Astek'in kanalını da şuraya bırakacağım. Çünkü en son videoları atan Astek. Her neyse, emekleri için, uğraşları için gerçekten de teşekkür ediyorum. En azından YouTube izleyicilerine, hani DLive'a gelmeyip canlı yayınlarımıza katılmayıp YouTube izleyicilerine de en azından bizde benim için uğraşan, emek veren insanları da bu şekilde göstermek istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmanızı, yorum atmanızı falan filan ve kanala abone olmanızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinize. Görüşürüz. Bay bay.